Aha, anne misin derdin bitmiyor. Oy benim dertli başım, oy benim can yoldaşım. Tutturdu onca işin ortasında omlet istedi. Ya dedim hemen bir ekmek peynir bir şeyler versem. Hayır, omlet isterim, omlet isterim. E tamam dedim. Madem bunca işimin arasında sen omlet istedin, yapayım bari. Yaptım omleti. Hapur hupur hapur hupur hepsi birden yediler. Tabii ben stresliyim. Akşama doğru da bir sürü işim var. Oradan oraya koşturdum. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Neyse akşam vakti yaklaştı. Çocuklar yemeğe ne istersiniz? Size ne pişireyim dedim. Ecem tutturdu. Orman kebabı. Seza Ekrem tutturdu. Patlıcan oturtma. Şimdi ne yapacağım? Orman kebabı mı, patlıcan oturtma mı? İkisinin istediğini yapsam bana zor. Olmaz. Kolay bir şey olmalı. Birini seçeyim bari dedim. O mu? O mu? O mu? O mu? En iyisi sayıştırmak. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Ayşe'ye cik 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 cik. Fatma cık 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 cık. Sen bu oyundan çık. Ecem kaybetti. Oyundan çıkan orman kebabı oldu. Huzurlarınızda patlıcan oturtma. Dedim ki çocuklara oturun bakalım. Beni izleyin. Size bir patlıcan oturtma yapayım. Siz orada kenarda oturun. Ben de burada işime bakayım. Yaptım patlıcan oturtmayı. Oturdu yediler bir güzel. Hapur hupur hapur hupur hapur hupur. Yanına da içtiler bir güzel ayran. Oh mis. Akşam yemeği macerasını böyle atlattık. Sonra hep birlikte oturup çay içtik. Çay saati de çok güzel geçer. Yanında ne istiyorsunuz dedim. Tutturdular çay saatinde oyun oynayalım diye. Ama güzel bir oyun oynayalım dedi Ecem. Tamam güzel bir oyun oynayalım dedim. Seza Ekrem herkesin katılacağı bir oyun olmalı dedi. Tamam herkesin katılacağı bir oyun olsun dedim ben de. Ergin öğretmeniniz o zaman oyunu ben seçeceğim dedi. Ecem dedi niye tek başına sen seçiyorsun? Bizim evde demokrasi var. Hep birlikte seçelim, oy verelim. Tamam dedik, oy verelim. Oy vermeden önce istediğimiz oyunları bir kağıda yazdık. Herkes şöyle bir baktı. Kafasından en beğendiği oyunu seçti. Sonra oy kullandık. Bir kutunun içerisine istediğimiz oyunu yazıp attık. En fazla çıkan oyun origami oldu. Gitti Ecem origami pullarını getirdi. Origami pullarıyla bir güzel origamiler yaptık. Origamiden kediler, origamiden köpekler, origamiden tavşanlar, origamiden orman hayvanları. Çeşit çeşit şeyler yaptık.
Çok eğlenceli bir oyun oldu. Origamiyi biz çok seviyoruz. Eminim siz de seveceksiniz çocuklar. Bizim günümüz çok güzel geçti. Ocağa da süt koydum. Hemen o sütü alıp ılıtayım. Ocağı kapattım. Sütü aldım, bardaklara koydum. Çocuklarım bir güzel içtiler. Sonra da mışıl mışıl uyumak için hazırlık yapmaya başladılar. Dişlerini fırçaladılar, pijamalarını giydiler. Anne babayı bir güzel öptüler. Sonra ben onları yataklarına yatırdım. Odalarının kapısını örttüm ve oh be dünya varmış dedim. Çocuklar şimdi çok şaşırdınız. Öğretmenim bunu bize niye anlattı dediniz. Onların yediği omletten, patlıcan oturtmadan, orman kebabından, oynadıkları origamiden. Bize ne acaba? Ocaktaki sütten, yataktaki uykudan bize ne acaba diye düşünenler oldu mu? Olmamış. Merak mı ediyorsunuz? Ben bu hikayeyi niye anlattım? İçinde çok geçen seslerden birisine dikkat edin diye anlattım. Peki hangi ses o ses? O ses hangi ses çocuklar? O sesi bulan var mı? Harikasınız. Betül'cüm sen bildin. Ahmetciğim sen de bildin. Ali harikasın. Veli mükemmelsin. O sesini bulan çocuklarımı alkışlıyorum. Evet, oturtma, o, omlet, o, orman kebabı derken orman, o, o, origami, o, ocak, o, oy, o, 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 oh be, o. Ne kadar çok o geçmiş değil mi hikayemizde? Bir sonraki videoda sizlere o sesinin nasıl yazıldığını öğreteceğim. Mutlu kalın.